Merhabalar. Gününüz iyi olur inşallah. Bugün toplumları da meydana getiren bireylerin düşünce şekillerinden bahsetmek istiyorum. Yani insan, biz ya da Türkler, insanlar genel olarak Müslümanlar diyeyim, Avrupalıları bir tarafa bırakın. Nasıl düşünüyoruz biz? Kararlarımızı nasıl alıyoruz? Ya da bir şeyi sorgularken biz nelere dikkat ediyoruz, nelere dikkat etmiyoruz? Benim karşılaştığım çoğu insanda ben bunu maalesef görüyorum. Bir siyasi konuşuyor orada ya da falan yerde bir konuşmacı konuşuyor. Onun konuşmasıyla hiç alakası olmayan cevap veriyor adam. Çünkü o konuşmayı anlamamış. Doğru düzgün de dinlememiş zaten. Kafasında ne varsa, bildiği ne varsa ya da dağarcığında ne varsa o kadarına cevap veriyor. Ben de zaman zaman karşılaşıyorum bunlarla. Önce bir düşünme şeklimizi bir açıklayayım ben. Biliyorsunuz maddeci ya da materyalist ve metafizik diye iki genel düşünce yapısı vardır. Bu iki temel düşünce yapısı içerisinde materyalist düşünce yapısı genellikle neden sonuç ilişkilerine tam odaklanır. Yani algoritmik düşünür. Orada vahiye ya da hisse çok önem vermez. Ben de vahiye çok önem vermem ama dolayısıyla ben hisse önem de veririm. Metafizik düşünce şeklinde hepsine önem verir. Vahiye de önem verir. O zaman şuraya geldik. Ben de her ikisinden de var ama metafizik düşünceye daha çok yakınım. Çünkü ben insanların hissetmesine, duygularına, akılla beraber harmanlanırsa düşüncenin daha makul olacağına önem veriyorum. Ama işte geçen bir sefer daha söyledim. İşte birisi kalkıp da bana vahiy geldi, Allah benden şöyle dedi, şöyle talimat verdi. Ben inanmıyorum bunlara. Burada peygamberleri ayrı tutuyorum. Sakın ola ki ya peygamberlere de mi orada? Öyle bir şey yok. Onlar artık belirli bir konuma geçmiş. Öbür tarafa geçmiş insanlar. Yani onların hakkında konuşmak bana düşmüyor. Ancak son zaman piyasalarda var ya bazı hocalar, bazı tarikatçılar, bazı bilmem ne liderleri var. İşte bana vahiy geliyor, ben Allah'la konuşuyorum. Hadi ya sen de diyeceksin. Allah'la konuşuyorum demek Allah'ı kendi seviyene indirip basitleştirmektir.
Yani aklı olan birisi ben Allah'la konuşuyorum, bana Allah vahiy geldi, Allah'tan vahiy geldi falan diyene Allah senin okul arkadaşım, asker arkadaşım, senden niye konuşsun Allah? Allah kimseyle konuşmaz. Allah kimseyle sırrını paylaşmaz. Allah kimseye talimat da vermez, övgü de beklemez. Lütfen benim için şunu yapın diye ricada da bulunmaz. Dolayısıyla bunları bir tarafa bırakalım. Neyse konumuza geliyorum ben. Ben metafizik düşünceye daha çok yakınım. Yani materyalist düşünceyi de kabul ediyorum ama oradaki tek reddettiğim şey hisse, sezgiye, daha net konuyum, sezgiye inanmayışı materyalist felsefenin. Belki ben yanılıyorumdur. Bazı da yok ya orada sezgicilik de vardır diyebilir. Bilmiyorum ben şimdiye kadar duyduğum, konuştuklarım ya da bildiğim kadarıyla sezgicilik yok onlarda. Neyse gelelim buradan bunun sonucunda nereye gelmek istediğime. Bunun sonucunda bir konuyu tartışırken, konuşurken aşağıdaki şimdi söyleyeceğim bazı soruları materyalist felsefede var ama metafiziğin içinde de var. Bunları sormamız gerekiyor kendi kendimize. Yani bir şey söylendi bize. Bu doğru mudur, yanlış mıdır? Olabilir mi, olmayabilir mi? Mesela bir şey anlatılıyor. Bunun hemen arkasından aklımıza şu gelmesi lazım. Eğer içinde kişiler ya da bir olay varsa ne, nerede, ne zaman, nasıl ve kiminle? Sorularını soracağız. Bir de bunlara hep mantıklı cevap bulduk diyelim. Bir de sen bunları akıl süzgecinden geçireceksin. Kendi sezgini de koyacaksın içine. Ya ben burada bu lafı ben doğru kabul etsem herkes, ama ben ne seziyorum buradan kardeşim? Yani ben buradan doğruyu mu anlamam gerekiyor yoksa sezgiciliğim öne çıkararak işte burada şurada şu engeller ya da şurada şu aksaklıklar var mı demem gerekiyor. Dolayısıyla ben bunların içerisine bir de S ekliyorum N'lerin arasına. Sezgi de şart. Şimdi bu tabii biraz şey oldu. Yani genel kurallar var ortada. S nereden çıktı sezgicilik? O da benim katkım. Bende vardır öyle bu huy. Sezgicilik şüpheciliktir o. Yani %5 de olsa, %5 belki yüksek rakam oldu ama %1-2 de olsa ben her şeyden şüphe ederim. Her şeyden. Acaba derim ya. Bir de acaba sorusu var. O sezgiciliğin başlangıç noktasıdır işte. Gelelim eve işte, yavaş yavaş düşünce şeklinden gelelim kıyaslama yapma bölümüne. Bir şeyi mesela bana söylüyorlar ya da soruyorlar işte. Ya bu dönemde kıtlık şeylik var, hayat pahalı, kıtlık da var falan ama Ecevit döneminde yok muydu? Allah'tan kork yani.
1974'lerden bahsediyorsun. İlk Kıbrıs çıkartmasının olduğu dönemlerde Ecevit rahmetli, ikisi de rahmetli oldu da iki rahmetli hükümet kurmuşlardı ve Kıbrıs'ı kucaklarında buldular. O güne kadar yapılamayan bir şey yaptılar. Kıbrıs'a çıkartma yapıldı, barış harekatı yapıldı. Orada Türkler için bir sınır çizildi ve şimdi adına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyoruz. Buna istinaden Amerika ve Avrupa ülkeleri sen Kıbrıs'a çıkartma yaptın diye bir ambargo koydular Türkiye'ye. Silah ambargosu koydular. Bazı temel gıda maddelerinde ve özellikle ilaç ve şey maddelerinde, ne o film çekilen röntgen maddelerinde, cihazlarında, röntgen o siyah karbonlarda falan ambargo koydular, vermediler. Yani burada Ecevit tamam arkadaş Kıbrıs sizin olsun bunu bana verin mi demeliydi? Yoksa arkadaş biz bir müddet sıkıntıya katlanırız ama Kıbrıs'ta vermeyiz mi? Hangi kararı doğruydu sizce? Yani bana onu Ecevit'le bugünkü ortamı kıyaslayanlara bu soruyu soruyorum. Ya el insaf yani, her şeyi zamanında ve yerinde değerlendirin. Şimdi oradan Ecevit'in o ikinci bir kıtlık dönemi başladı. 77'deki herhalde 11 milletvekili alarak hükümeti kurmaya çalıştığı ve 11 tane milletvekilinin de hepsinin de şey çıktığı, nedir? Çürük çıktığı bir dönemde mataracasından işgüzarına kadar nedir? Hepsi bir kafadan çıktılar. Ecevit de o zamanlar Amerika gene demişti ki vatandaşına, Anadolu köylüsüne haşhaş ekimini yasaklayacaksın. O da siz bana dedi zaten ambargo koymaya çok heveslisiniz. Benim vatandaşımın geliri buradan. Yani haşhaştan bugün Afyon şey tarafında çok ekilir biliyorsun. Ege tarafında biliyorsunuz. Benim vatandaşımın geliri buradan. Dolayısıyla ben senin lafınla haşhaş ekimini Anadolu köylüsüne dedi yasaklayamam. Vay sen misin bunu diyen? Ecevit vatan kotayı kaldırdı. Herkes dedi istediği kadar haşhaş ekebilir. Onun karşılığında da Ecevit'e buradaki o Yahudilere ait bir takım şeyler, sanayi şeyleri, fabrikaları tavır aldılar. Yok sanayi, yok başta sanayi vardı, arkasından da tüp gaz. İşte orada aslında milli sanayi devreye girmesi gerekiyordu ama biz henüz daha yeni bir cumhuriyet olduğumuz için kendimizi toparlayamamıştık o yıllarda. Ve Ecevit'in de elinde aşırı bir koz yoktu yani. Bugünkü kadar çok da sağlam değildi. Şimdiki kadar yok askeriyeyi teslim almış bilmem ne, işte karşısına dikilecek güç olmayan temiz bir ortamı yoktu. Herkes karşısına dikilmek için de bahane arıyordu. Ecevit'in o günlerde benim köylümün gelir kaynağıdır haşhaş eker de dediğine biz daha sonra ne dedik?
Bugünlerde siz öyle istiyorsanız emriniz olur. Biz şeker fabrikalarında satıyoruz. Et balık kurumunda satıyoruz. İşte Fisko Birliği'de satıyoruz. Bilmem alan varsa şurayı da satıyoruz. Toprakları da satıyoruz. İstediğiniz gibi gelin altın çalıştırın. Şeyde altın madenleri kurun. Biz Türkiye Kömür İşletmelerinde özelleştirdik. Kim istiyorsa onun olsun. Devlet Demiryolları'nda özelleştirdik. Buradaki İDO'ya, İBO'ya kadar her şeyi özelleştirdik. Ne kaldı elimizde? Hiçbir şey. Daha sonra da çıktık. Ya bu enflasyon Ecevit döneminde de vardı. O zaman enflasyon yoktu. O zaman sadece yağda ve petrolde biraz sıkıntı çekildi. Tüp gazı özellikle. O da dışarı bağımlı olduğumuzda. Aradan 50 sene geçti bir de. 50 sene. O zaman Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan çıkalı 15 sene olmuştu henüz. Japonya 2. Dünya Savaşı'ndan çıkalı o Nagasaki ve Hiroşima'ya bomba atılalı da herhalde 15-15 sene olmuş. 15-20 sene olmuştu. Onlar o zaman bizden işçi alırken biz de hala emekleme, ayağa bile kalkamamıştık. Emekleme dönemindeydik. Onu da bir sorgula. Madem Ecevit dönemini sorguluyorsun, sebebi neydi bize diye. Hatta biraz daha ileri giderek bana demiş ki birisi, sen Ecevit günlerinde bilin yaşından müsait, ondan bir karşılaştır bakalım. Sen de 1071'e gel bir bakalım. 1062'de Alparslan'ın ölmesiyle Büyük Selçuklu Devleti'ni çökerten kim? Senin kafadakiler işte. Paralel yapılanma kurdular orada Melikşah'a karşı. Adamı öldürttüreceklerdi. Aynen şimdiki Fethullah'ı gibi. Melikşah uyandı işe. Gitti Nizamül Mülk'ün kafasını koparttı. Nizamül Mülk'ün fedaileri de Melikşah'ın kafasını kopardılar. Her ikisi de birbirinin celladı oldu. İşi de yıktılar. Oh Hasan Sabbah'ın üzerine, ama devlet dağıldı. Sanki arkasında 30 kişiyle kendi halinde bir dağın zirvesine oturmuş Hasan Sabbah dağıtmış gibi onu da kahraman yaptık. Hasan Sabbah kahraman. Evet, bu Haşhaşiler yıktılar. Büyük Selçuklu'yu Hasan Haşhaşiler yıktı ya. Buna derler ki aklı olan şeyiyle güler. Deli güler ya demişler, bilmem ne de güler. Koskoca Büyük Selçuklu Devleti Hasan Sabbah'ın iki tane haşhaşiyle yıkılır mı? Yıkıldı. Halbuki arkasındaki büyük oyunu biz merak edip öğrenmeyiz. Onlar da söylemediler. İbnül Esir diye bir tane Farslı, Arap asıllı Farslı yazar var. O günün tarihçisi. Açın da hiç merak etmiyorsanız okuyun. Ben lütfen şey etmeyin, yanlış anlamayın. Lafım herkese değil ha. Bu işi bilenlere tenzih ederek söylüyorum. Onlara da affedersiniz diyorum zaman zaman. Çünkü benim lafım bilmediği halde boyundan büyük laf söyleyenlere.
Atatürk'e de zaman zaman laf söylerler. İşte bizim harf inkılabı yapmasaydı bizim kültürümüzü, şeyimizi, edebiyatımızı, tarihimizi <clears throat> gömdü. Biz öğrenemiyoruz edebiyatımızı. Vah canım. Vah vah, yazık olmuş. Senin de edebiyatına da dillere destan diye. Dünya klasikleri hep Osmanlı'dan çıkmıştı. Biz nasıl kaçırdık bunları? Niye okuyamadık acaba? Osmanlı'nın dünya klasiklerini şimdi tüm dünya oku oku bitiremiyor. Biz okuyamıyoruz sadece. Ya senin Kurtuluş Savaşı'na girdiğinde Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam diye bir kitabı var. Onu al da sadece onu oku ya. Sadece onu oku. Bırak. Osmanlı Devleti'nin hepsini okuyamayacağını biliyorum ben. Onun kültüründen de haberim olmadığını biliyorum. Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adamı al. Herhalde 11. 12. sayfalarında o günkü savaşın son sahnelerinde o askerlerin, Anadolu'dan gelen askerlerin içinde bulunduğu cehalet durumunu bir öğren. Peygamberiniz adı ne diyor? Bilmiyorlar. Öldü mü diyor? Öldüğünü de bilmiyorlar. Biz hangi milletteniz diyorlar. Elhamdülillah Müslümanız diyor. Ya biz Türk değil miyiz diyor. Şevket Süreyya Aydemir hoca öğretmen onların. Biz Türk değil miyiz deyince de estağfurullah diyorlar. Türk demeyi bile suç sayıyorlar. Türk demeyi bile kabul etmiyorlar. Türk olduklarını kabul etmiyorlar adamlar. Hakaretmiş gibi geliyor. Senin övündüğün o işte. Ondan sonra da kalkmışsın harfleri şeydi, Atatürk değiştirmeseydi biz şimdi karanlıkta kalmayacaktık. Şimdi de zaten okuya okuya gözlerin bozulmuş zaten. O kadar çok kitap okuyorsun ki kitaplarda yayın evleri sizlere kitap basmakta, kitap dağıtmakta zorlanıyor. Kitap yetiştiremiyor size ya. Allah aşkına kitap yetiştiremiyor. Senden ricam, bana cevap veren, senden ricam git sadece Şevket Süreyya Aydemir'in Suyu Arayan Adam kitabını al oku. Fazlasına gerek yok. O zaman kültürünü ne olduğunu anlarsın. Bir şey de okuyamıyoruz. Mezar taşlarını da okuyamıyoruz. Hangi mezar taşlarını, hangi mezar taşlarını okuyamıyorsun? Ben kendi dedeminkini, dedemin birisi Çanakkale'de kalmış, birisi de Sarıkamış'ta kalmış. Mezarları yok ki okuyayım. Mezar, senin dediğin mezar nerede de okuyamıyorsun ya? Git Cağaloğlu'na, oradaki Beyazıt Camisi'nin avlusunda, Şehzadebaşı'nın avlusunda bu tarafa doğru, öbür tarafa doğru git Türk Ocağı avlusunda mezarlar var. Git oku bakalım kimmiş onların mezarı. Hele hele Türk Ocağı'nın bulunduğu bölgenin o mezarlığına bir gir. Bir bak bakalım vatandaştan. Belki orada görün dedeyin mezarını ya. Hangi paşaydı senin deden? Sadullah Rüstem Paşa mı? Yok, İbadullah bilmem ne Ali Paşa. Yok yok, o da olmadı. Hayrullah bilmem ne Paşa.
50 tane mezar var, 60 tane. Hepsi de paşa, hepsi de. Niye hepsi de paşa acaba? Bu tarafta da Abdülhamit'in mezarı var. Abdülhamit'in türbesi var. Öbür tarafta da hep paşa. Bu memlekette paşalardan başka insan mı yoktu? Çünkü insanlar kuldu. İnsanlar mezarlara bilirler. Oradaki mezara adamı, köyden gelen bir adamı oradaki mezara koyarlar mı ya? Ben dedemin mezarını okuyamıyorum. Git orada var şeyler, altlarında Türkçeleri de yazılmış. Ben gittim bir gün Şeyh Bedrettin'in mezarını bir bakayım diye. Onu da diğerlerinden hepsi birer metre yüksekte. Şeyh Bedrettin'i de böyle yere atmışlar. Üstünden neredeyse çocuk arabası geçecek şekilde. Bu niye burada dedim. Gene burada olduğuna da şükretsin dediler. Ya getirmeseydiniz burada dedim, mahsus yapar gibi dedim. Ayak altında bir mezar. Mezarlarını okuyamıyormuş. Mezarlarını okumak için dilin gerekmediğine gerek yok. 4 tane Arapça harfi öğrenirsin. Arapçayı da öğrenmeye gerek yok. 4 tane Arapça harfini öğrenirsin, okursun. Ayrıyeten Osmanlıca diye bir dil yoktu, dil. Bunu da iyi bilin yani. Osmanlıca diye bir dil yok. Osmanlıca diye bir dil olsaydı öyle 40-50 senede, 50-60 senede, 100 senede kaybolmazdı bir dil. Bak Anadolu'da bazı bölgelerinde yerel diller var. 100 sene geçmiş daha hala konuşuyor insanlar. Ancak koskoca 4 kıtaya nam salmış Osmanlı İmparatorluğu'nun dilini konuşan hiçbir tarafta yok. Hadi Türkiye'de Atatürk'e suç buluyorsunuz. Öbür taraflarda kim suçlu? Kim suçlu öbür taraflarda? Libya'da kim suçlu? Arapça Osmanlı dili değildi. Farsça da Osmanlı dili değildi. Eğer öyle olsaydı bundan neredeyse 700-800 sene önce konuşan Yunus Emre, Dadaloğlu, Karacaoğlan, Pir Sultan Abdal bilmem ne Türkçe konuşurlardı. Ya onun için öyle bilmeden rüzgara konuşmak yok. İkincisi, biraz önce şeyden bahsettim ya, 1071'deki Fatih şeyin Melikşah'ın Nizamül Mülk'le birbirlerini öldürtmelerinden 1462'de, şimdi neslinden biraz daha örnek vereceğim. Fatih Sultan Mehmet'i oğlu Molla Beyaz zehirleyerek öldürmüştür. Molla Beyaz adına bak adına. Niye Fatih Sultan Mehmet aşırı bilgiye düşkün, modernleşmeyi istiyor? Avrupalı ile beraber aynı dönemde Rönesans istiyor Fatih Sultan Mehmet. Molla Beyaz ne yapıyor? Sen bizim işte dinimizi nasıl şey dersin? Babasına karşı, Fatih Sultan Mehmet'e karşı. Bu ülkenin değerini bilmediği iki insandan birisi de Fatih Sultan Mehmet'tir. Birisi Atatürk. Bilmezsiniz değerini ya. Fatih Sultan Mehmet'i de ne diye <laughs> nasıl anlatıyorlar size kim bilir.
Daha sonra Molla Veysi öldü. 1732'de sen matbaayı getirdin diye Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'yı biliyorsunuz feci bir şekilde linç ederler. Daha sonra atın kuyruğuna bağlayıp Cağaloğlu'ndan aşağıya Topkapı Sarayı'nın oradan dolaştırırlar. Parçaları paramparça olur. Daha sonra kızı toplatır bunları ya da karısı, tam orayı bilmiyorum. Toplatır bunları da mezar yapar. O gene aşağı inerken valiliğin arka tarafında bir türbe var. Orada ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Oradaki türbede olduğu söylenir kemiklerinin de parçalarında. Sebep, sen Allah'ın ayetlerini, Kur'an'ı matbaaya getirerek taş baskı altında mı ezdireceksin? Taş baskı altında mı ezdireceğin mantığıyla. Atatürk'ün dönemindeki devrimlere daha hala kızıyoruz ya. Onun için lafı buraya getirdim de buradan bağlamak istiyorum. Harf inkılabı olmasaydı sen bugün destan mı yazacaktın? Kaç tane gazete aldın da okudun parasıyla? Ya da bir kitaba para vererek alıp okuduğun oldu mu hiç? Olmadı. Onun için yok Atatürk harf inkılabı yapmasaydı biz tarihimiz karanlıklara gömülürdü. Daha iyi olurdu falan. Bu edebiyatı bir geçelim. Evet. Şimdi 5N1K'da bizde şey yok. Bunu açık söylemekte fayda var. Türklerde toplumsal bir hafıza yok. Yani bu ben de içindeyim burada. Biz bir ay öncesindeki olayları unuturuz. 50-40 yıl öncesindeki olayları unuturuz ve o günü hatırlarken de biz kendimizce soru sormaktan aciziz. Kendimize neden, niçin, nerede, nasıl, kiminle falan sorularını sorsak aslında o günün tarihinin de gerçek anlamda doğru şekilde tespit edeceğimizden eminiz ama toplumsal hafızamız olmadığı için o günleri de anlayamıyoruz. Mesela kim şeydi, hadi Büyük Selçuklu'yu biraz önce söyledim. Anadolu Selçuklu Devleti nasıl yıkılmıştır? Neden yıkılmıştır? Hiç merak edeniniz gene oldu mu? Gene söylüyorum yani bu işi çok iyi bilenler lütfen alınmasınlar. Evet sadece sen mi biliyorsun falan filan diye. Ben ortama konuşuyorum. Çok iyi bilene de saygım sonsuz. Dolayısıyla ki benim lafım herkese değil, belirli adreslere gider o. Anadolu Selçuklu Devleti'nin neden yıkıldığını eğer iyi bilirsek, hadi Büyük Selçuklu'yu söyledim, iyi bilirsek Osmanlı Devleti'nin de iç çekişmelerini biraz anlarız. Fatih Sultan Mehmet'in 1461'de, bak bir şey daha söyleyeyim. 1453'te İstanbul fethedilmiş. Öyle Osmanlı'nın tarihi falan da 600-700 sene falan değil. 1453'te Osmanlı fethedilmiş. 1700'lerden sonra çöküş dönemi geçmiş. 1462'de oğlu 1461'de Trabzon Osmanlı'ya katılmış ki bugün Trabzonspor'un formasında 1461 yazılı. Yazılı, o tarih yazılı. İstanbul'a, Osmanlı İmparatorluğu'na bağlandıkları, biat ettik başladıkları tarihtir o. Daha sonra da öldürülür Fatih Sultan Mehmet oğlu tarafından. Bunların sebep ve sonuçlarını iyi bilirsek bugünü tahlilde zorlanmayız. Çünkü tarih biraz tekerrürden ibaret derler ama eğer derler ki arkasından da tarih tekerrürden ibaret ama demek ki ders almaktan ibaret değil. Ders almıyoruz tarihimizden. Bugünün eleştirisini ya da bugünün savunuculuğunu yapanlar <clears throat> eleştiri her zaman haktır. Yapabilirsin. Bugünün savunuculuğunu yapanlar Ecevit'le Atatürk'le kıyaslamasın sakın kimseyi. Hele hele bugünkü şey. Ecevit tek başına, Atatürk de tek başına mücadele etti. Ecevit de tek başına mücadele etti. Onların dürüstlüğü kadar hele hele Ecevit'in demokratlığı, Atatürk'ün de demokratlığı ve dürüstlüğü kadar daha yeryüzüne şey gelmemiştir. Yani mutlaka herkes kendi kendine şey der, ben de dürüstüm, ben de adaletliyim falandır ama onların elinde çok büyük imkanlar olduğu halde, Ecevit'in elinde çok büyük imkanlar olduğu halde ne kaldı elinde? Hiçbir şey yok. Bir emekli maaşıyla öldü gitti. Atatürk'ün elinde çok büyük imkanlar olduğu halde ne var elinde? Hiçbir şey yok. Ha diyeceksiniz ki çocukları yoktu zaten. Mal biraz da hırstan ileri gelir. İnsan çocuğu için mal kazanır belki ama onu benim çocuğum Türkiye'ye sahip olsun, benim çocuğum şu olsun diye kazanmamalı. Biraz da insan geçmişe dönüp bakarak da şey etmeli. Yani her şeyi ona bağlamamalı. Dolayısıyla geçmiş insanlarla bugünkü iktidarı kıyaslamamalı. Onları o günün şartları içerisinde, bunu da bugünün şartları içerisinde değerlendirmeliyiz. 1945'te savaştan çıkan Japonya iki defa atom bombası yemişken, hala yemişken bugün dünyaya meydan okuyorsa biz kalkıp da hala bundan 50 yıl önceki Ecevit'le kıyaslamaya çalışıyoruz. Bunlar olmaz. Yakışıksız şeylerdir. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.